Merhabalar dostlar, arkadaşlar hissenin başına gelen geldi. Aslında grafiği gayet güzel, dün de bahsettik ama ilk önce bir tane sattı, otuz dört buçuk milyon patron. Baktığımız zaman arkadaşlar üzerinden geçen sadece bir kişi değilmiş. Aslında bir tane daha varmış. Bu da haber on bir Haziran iki bin yirmi beşte sekiz elli dokuz geçe geliyor. Kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi. Arkadaşlar bu sefer neymiş? Bakın on Haziran iki bin yirmi beş tarihinde, yani dünü kastediyor. Reeder'da on bir lira on beş T L fiyattan yirmi sekiz milyon dört yüz elli bin. Bakın arkadaşlar dün de bunun abisi mi, kardeşi, emmisi mi, dayısı mı bilmiyorum ama bununla beraber de baktığımız zaman altmış iki milyon toplam hisse satmışlar gözüküyor. altmış hatta altmış üç milyon adet hisse satmışlar gibi gözüküyor. Ee, satış işlemi tarafınca gerçekleşmiştir. Bu işlemle birlikte Reeder sermayesinin payları on Haziran iki bin yirmi beş tarihi itibariyle sekiz nokta altmış beş sınırına ulaşmıştır. Bu satış işlemiyle birlikte satılabilir tipte payım kalmamıştır. Dünkü abi de öyle demişti. Diyen kim bu sefer? Bu sefer abla demiş. Fatma Sibel Çöl demiş arkadaşlar. Ben de artık satmayacağım. Hadi bakalım küstüm der gibi. elli dokuz milyon altı yüz yirmi iki bin adet kalmış. Satmayacağım demiyor arkadaşlar da satılabilecek payım kalmadı diyor. Yani burada bakın daha net ifadeyle bu satış işlemiyle birlikte satılabilir tipte payım kalmamıştır diyor. Ha, bunlar satılabilir olmayan payları, payları var. Bunlar da tabii ki ne yapıyor? Başvuruyorlar. Onlardan tabii haberimiz oluyor. Bakın arkadaşlar dün buradan bayağı bir geçirmişler. Toplam yüz doksan bir milyon adet hisse satılmış arkadaşlar. Dün daha sonra işlem hacmi oluşmuş. Bunun zaten tek başına altmış dört milyonu bu iki arkadaşa aitti. Hayırlısı bakalım. İnşallah bugün baktığımız zaman ende şey hisse arkadaşlar e, eksi de ama çok da böyle şeyde değil. Hani ne diyeyim ben size, diplerde değil. Eksi sıfır nokta elli beşte eksi bir, bir iki arasında gidip geldi gün içerisinde. Hatta bir ara artıya bile geçti ama neticede şu anda yatay gidiyor. Bakalım önümüzdeki birkaç gün böyle yatay giderse belki yukarı gibi şuradaki hareket gibi olma ihtimali olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.